Merhaba arkadaşlar. Ee, Web banner yapacağız şimdi. Ee, new diyoruz. Ee, bir tuval oluşturacağız. Tuvalımız e, beş yüze e, yüz olsun. Şurada e, pikselimiz yoğunluk demek. E, bunu da e, beş yüz ayarlayabiliriz. E, o şekilde bir şey yaptık. E, hatırlarsanız şurada bir güneş gibi bir şey yapmıştı hocamız. E, bu şekilde güneşimizi seksen beş yapmış. seksen beşe seksen beş deyip e, güneşin rengini sarı seçiyoruz. Sarı seçtikten sonra şunu şöyle bir, hatta biraz yaklaştırayım size. Şimdi opaklık değerimiz var. E, opaklık değerimizi de e, şurada yüzde yüz. E, biz bu opaklık değerimizi şöyle ortalara falan, hatta tam oldu bu şekilde. E, kırk altı falan idealdir. kırk altı. E, şimdi bir text ekleyeceğiz şuraya. E, şöyle T'ye bastığınız zaman yeterlidir. Buraya e, piramit yazabiliriz. Çünkü piramitle ilgili bir şey kafamda var. Ben öyle yapmıştım. E, piramit yaptık. Piramit şöyle kenara alalım. Bunun fontunu biraz yükseltebiliriz. Bu şekilde. Şimdi bu kısımda e, iki parça böldüreceğiz. E, bundan sonrasını animasyon şeklinde yapacağım için e, bir e, katman daha oluşturacağım. Layer iki diye bir katman. O yüzden şuraya geliyoruz. Bu kısımda e, New Duplicate Layer. Bunu tıkladığımızda iki oluyor. E, şimdi ikide e, topumuzu yapacağız arkadaşlar. E, top da normal bir şekilde şöyle on sekize on sekiz değerini verdiğimizde yeterli olur. E, topumuzu taşıyalım. Mesela nereden başlayacak? Diyelim ki şu şekilde menünün ortasında topumuz. Alt G'ye basıyoruz. Alt G'den sonra top geldi buraya. Tekrar alacağız. Şöyle bir hızlıca arttıracağız. Püf noktasından biri de şu Layer ikiyi oluşturmaktır katmanı. Bir de alt G ile bunları şöyle e, yaptıktan sonra C T R L'ye basıp, yani bunların hepsini seçeceğim ama gördüğünüz gibi piramit de seçildi. Aşağı inip şu piramidi kaldıracağım. Şu şekilde Windows normalde e, burada state olur e, ama e, bizimki frames, e, bu yüzden frames'e bastığımız zaman e, gelecek. Şöyle frames dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şu alan geldi. E, bu alandan sonra artık e, şurada e, distribute e, ne yazıyor? Şöyle bakalım. Distribute to frames yazıyor. Bunu tıkladığımızda şimdi e, çoğalttık bu kat şeylerini, frames'larını. E, state yani durum. Durumlar çoğalttık. E, ilk durumumuz e, yüz saniye beklesin ekranda dedik. Ondan sonra bir startlayalım bakalım e, olmuş mu?
Aynen çok güzel oldu. Bu şekilde e, geliyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra durduruyoruz. Şimdi buna bir fotoğraf indirmiştim. E, şu fotoğrafımı ekleyeceğim. Şöyle bıraktım. Şimdi fotoğrafı bırakınca burası hatırlarsanız beş yüze yüzdü. Biz ne yapacağız? üç yüze yüz yapacağız. Bakalım üç yüze yüz nasıl bir fotoğraf olacak göreceğiz. Şöyle getirdik. Böyle aslında üç yüz elli de diyebiliriz. üç yüz elli diyelim. Ortalama şu şekilde gelirse tamam. üç yüz elli. Şimdi bu katmanımızla bu renk geçişini sağlayacağız arkadaşlar. E, renk geçişini sağlamak için e, şuraya basıyoruz. Şuranın üzerine geldiğimizde mesela atıyorum şu renk olsun. E, A E yetmiş bir otuz aklınıza bulunsun. A E yetmiş bir otuz. Şimdi A E yetmiş bir otuz şeklinde ayarlayacağız. A E yetmiş bir otuz. Şöyle renk geçişimizi de sağladıktan sonra tabii ki bu e, normal renk geçişi daha ayrıntılı bir şekilde işte rengini biraz daha yaklaştırabiliriz ama biz hızlı bir şekilde pratik olsun diye yaptık arkadaşlar. E, bu şekilde yaptıktan sonra artık startlayabiliriz. Gördüğünüz gibi topumuz sekip gidiyor. Bu şekilde renk geçişi sağlanmış olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu kadar. GIF şeklinde de bunu çıkarabilirsiniz. Şurada e, file dediğinizde mesela export e, dediğiniz zaman şurada GIF şeklinde aynı şekilde şöyle bilgisayarım desek belgeler kısmına bir kaydedelim. Neyse kısa bir hata verdi de onu düzeltirim. Bu şekilde arkadaşlar.